Bircan Hanım, VIV Select Fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de Hastavuk olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz? Fuarınız nasıl geçiyor?
Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Bircan Özkan, Hastavuk Anonim Şirketi Kurumsal İletişim Müdürüyüm. Yaklaşık 31 yıldır Hastavuk'ta ve tavukçuluk sektöründe çalışmaktayım. Bu fuar ilk olarak YUTAV adı altında yumurta ve tavukçuluk kelimelerinin kısaltılmasıyla başlayıp daha sonra VIV bünyesine dahil oldu ve yıllardan beri de devam eden bir fuar. Bu fuarın ilk başladığı yıllardan itibaren eksiksiz düzenli olarak katılımcı bir firmayız. Öncelikle onu söylemek isterim. Ve fuarın gelişimini günden güne bizzat yaşayan ve gören bir kişi olarak şunu söylemeliyim ki gelişimi çok güzel. Her geçen fuar çok daha başarılı, çok daha büyük kitlelere ulaşmakta. Biraz deprem sarsıntısı insanları tedirgin etmiş olsa da dün de bugün de kalabalığı siz de görüyorsunuz. Yani bir dakika boş kalmadık diyebilirim. Bu anlamda çok sevindirici, çok mutluluk verici. Hastavuk geçmeden önce zannediyorum bu sene fuarda 24 ülke, 300'ün üzerinde de firma katılımcısı var. Bu da güzel bir başarı. Çok fazla yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Onlarla ticari anlamda görüşmelerimizi gerçekleştiriyoruz. Hastavuk olarak 1972 yılında kurulan bir firmayız. Damızlık yumurta, kuluçkalık civciv, yarka, yem üretimleri yaparken 2013 yılında beyaz et sektörüne de girdik ve yurt içi ve yurt dışında olmak üzere Bursa merkezli Eskişehir, Sivrihisar, Afyon, Emirdağ, Balıkesir, Susurluk, Ukrayna ve Gürcistan olmak üzere 50'nin üzerinde faaliyet noktamız var. Buradan tavukçuluk sektörünün her alanında faaliyet göstererek halkımıza, milletimize hatta yurt dışına da ihracatlar gerçekleştirerek insanlığa hizmet ediyoruz. Bunların dışında biraz önce söylediğim gibi fuarın gelişimi çok güzel, çok başarılı, daha da iyiye gideceğini düşünüyorum. Her seferinde çok daha başarılı bir şekilde ilerliyor. Buradan HKF firması yetkililerini, temsilcilerini de kutluyorum.